Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki Suaydii yani Elif Sude Aygün'le birlikte bir tane video çekmiştik. Çipleri bulduk diye. Biz çipleri 3 tanesini bulabilmiştik. Diğerlerini bulamamıştık. Sonrasında tekrardan girmiştik ve bulmuştuk. Şimdi size neler olduğunu anlatacağım. Parkura geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta şöyle oldu. Biz hepsini bulduk. Bulduğumuz yerlerde basitti zaten yani. Mesela Özgü TV'den izleyerek öğrenmiştik. Şöyle söyleyeyim, ağacın altında falan vardı. Sonra biz bunu bitirdik. Ondan sonra gittik böyle o olan kısma doğru. Sizi böyle bir okla yönlendirecek. O oku takip ettikten sonra siz Glitch'in yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Hani bu kedi kulübesi var ya. Kedi kulübesine tekrar dönüyorsunuz bitirdikten sonra. Ondan sonra cıgıma Glitch geliyor. Sonra bir anda Glitch atlıyor gidiyor arkadaşlar. Siz de hani bir şey olacak, 40 seviye olacaksınız zannediyorsunuz diye düşünüyorum. Ben de öyle düşünmüştüm. İlk hatta çok heyecanlanmıştık. Sonra kayboluyor, bir şey oluyor. Ben de bulamadık Glitch'i orada. Glitch gitti yani. Ondan sonra ise bitiyor yani. Sonra başka bir okla yönlendiriyor size. O uçak muçak var ya dünyamıza ışınlanmanız için. Ona falan şey yapıyor. Onun yanına doğru sizi yolluyor yani. Siz de eski dünyanıza dönüyorsunuz. Yerlerini hatırlıyorum. Hatta size söyleyeyim. Bir tane şey vardı. Hani bina vardı. Binanın altında bir yerdeydi. Hatta ne renkti? Mavi renk miydi? Öyle bir şeydi. Hatırlamıyorum tam onu. Ondan sonra ise şey de vardı. İkinci kata çıkacaksınız arkadaşlar. İkinci katta hani böyle bir şeyler bir şeyler var ya, oyun şeyleri falan filan. Orada vardı. Ondan sonra ağacın yanlarında var arkadaşlar falan. Öyle yani. Zaten parkurumu da bitirdim. Şöyle söyleyeyim. Glitch'i göreceksiniz arkadaşlar. Glitch gerçekten gelecek. Sonra bir an uçuyor gidiyor. Aşırı ikonik bir an orası. Ondan sonra ise bir daha bulamıyorsunuz. 40 seviyede olmuyorsunuz. Hiçbir şey değişmiyor. Hatta dedik hani biz ilk böyle şey olmadığımız için başka bir telefona yükledik, denedik. Bakalım hani glitch hani gelecek, sonra 40 seviye mi olacağız? Yeni hesaplarda mı oluyor diye düşünmüştüm. Ama olmuyormuş arkadaşlar. Yeni hesapta denedim. Onda da olmadı. Ya öyle arkadaşlar. Parkurda bence çok keyifli. Anlatacaklarım bitti. Sude de size parkurunu söylesin. Gelin lütfen.
Evet arkadaşlar, bu parkura girmek istiyorsanız oyun yerine girip Suaydii 572 yazabilirsiniz. Parkur çok eğlenceli. Tavsiye ederim.
Bakın ben de size şimdi göstereyim. Daha fazla uygulamaya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra oyun yaratıcısına basıyorsunuz. Ondan sonra buraya Suaydii 572 yazıyorsunuz. Ve Sude'nin güzel oyunları çıkıyor. Hepsi çok güzel. Bu parkura girdiğimiz için bu parkurdaki çıkmadı. Bu parkurun adı ise Rainbow Line'dı değil mi?
Evet.
Evet, buna girmek isterseniz çok seviniriz. Girin lütfen. Sude de Master Builder alır hem de.
Evet. Videoya da abone olursanız çok sevinirim. O da kral tabii.
Evet arkadaşlar. <laughs> Gel hadi kapanışı yapalım o zaman.
İşte geliyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.